Teşekkür ediyoruz. Hiç e, dolandırmadan Bursa'ya gidiyoruz. Ebru Taşdemir son durumu aktaracak. Ebru Taşdemir.
Vatan Partisi Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı adayı Doktor Doğu Perinçek için Türkiye'nin dört bir yanında yüz bin imza seferberliği başlatıldı. Vatandaşlar kayıtlı olduğu ilçe seçim kurullarının önlerindeki masalara giderek Doğu Perinçek'in Cumhurbaşkanı adayı olması için yüz bin imza kampanyasına katılarak imza verebiliyorlar. Ee, imza verme süreci yirmi iki yirmi yedi Mart tarihleri arasına kadar arasında devam edecek. Ee, sabah saat sekiz ile akşam saat sekiz arasında sürecek. Hafta sonu cumartesi ve pazar günleri de dahil olmak üzere vatandaşlar arkamda görmüş olduğunuz gibi seçim e, kurullarının, ilçe seçim kurullarının önündeki kurulan masalarda Vatan Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Doktor Doğu Perinçek için imza verebilirler. Ee, on, e, izleyenlerimiz için söylememiz gereken üç önemli nokta var aslında. Birincisi, Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınızın mutlaka yanınızda olması gerekiyor. Ee, ikincisi, mutlaka yine kayıtlı olduğunuz ilçe seçim kurulunun önündeki masaya gitmeniz gerekiyor. Ve yine geldiğiniz seçim kurulu e, masasında Doğu Perinçek adına imza vereceğinizi söylemeniz yeterli olacaktır. Buradaki arkadaşlarımız e, sizleri yönlendirecek ve sizlere yardımcı olacaklar. Dediğimiz gibi Vatan Partisi yirmi iki yirmi yedi Mart tarihleri arasında hafta sonu cumartesi ve pazar günleri de dahil olmak üzere, üzere Vatan Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Doktor Doğu Perinçek için yüz bin imza seferberliğinde Türkiye'nin dört bir yanında ilçe seçim kurullarının önünde kurulan masalarda imza, to-, imza almaya başladılar. Vatandaşlarımız yirmi iki ve yirmi yedi Mart tarihleri arasında cumartesi ve pazar günleri de dahil olmak üzere sabah sekiz ila akşam sekiz saatleri arasında bu masalarda, e, bu masalara giderek Doğu Perinçek için, Doğu Perinçek'in Cumhurbaşkanı adayı olması için imza verebilirler. E, bugün yanımızda Vatan Partisi Bursa İl Başkanı Dilek Çınar var. Ke-, Kendisine mikrofonumu da uzatmak istiyorum. Kendisinden de görüş almak istiyorum. Dilek Hanım, öncelikle kolay gelsin. Nasıl gidiyor burada imza süreci?
Öncelikle bütün izleyicilerimizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Çok iyi gidiyor. Her şey çok yolunda. Sabah sekiz itibariyle bütün masalarımız, bütün ilçe seçim kurullarının önünde açıldı. Şimdi Bursa Nilüfer İlçe Seçim Kurulu'nun önündeyiz. Ee, arkadaşlarımız burada çalışmaya başladılar. Vatandaşlarımızı, yoldan geçen vatandaşlarımızı dahi çevirip hemen anlatıyorlar. Ee, neden Doğu Perinçek'e imza vermeleri gerektiğini. Ee, biz yirmi iki yirmi yedi Mart tarihleri arasında sabah sekizden akşam sekize kadar Türkiye'nin her yerinde, bütün ilçe seçim kurullarının önünde ve şehir merkezlerinde masalarımızı açık tutacağız, bulunduracağız. Bütün vatandaşlarımızı E, Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Doktor Doğu Perinçek'e imza vermeye davet ediyoruz. Çünkü Doğu Perinçek e, bir devlet adamı ve üretim devrimini tamamlayacak, başaracak olan on beş Temmuz'da gövdesini, e, canını taşın altına koymuş olan bir lider, Ermeni soykırımı bitirmiş bir lider e, ve e, Türkiye'ye vereceği, katacağı büyük değerler var. E, sevinçle, mutlulukla, e, biraz da özlemle aslında bu çalışmaları yürütüyoruz. E, sahada olmak, vatandaşlarımızla e, buluşmak bizim için e, her zaman büyük bir mutluluk kaynağı oldu. O yüzden çok mutluyuz, sevinçliyiz e, ve imzalarını bütün vatandaşlarımızın bekliyoruz. E, çok güzel geçeceğine inanıyoruz. Diğer siyasi partiler de buradalar. E, diğer imza toplaması gereken Cumhurbaşkanı e, adaylığı olan e, partilerin e, mensupları buradalar. Onlarla da e, sabahtan beri istişareler yürütüyoruz. Burada hep beraber e, mutlu, sağlıklı ve aynı zamanda demokratik bir e, seçim ortamı e, yaşayabilmek için e, beraber el birliğiyle çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bütün vatandaşlarımızın imzalarını Sayın Genel Başkanımız Doktor Doğu Perinçek'e bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Vatan Partisi Bursa İl Başkanı Dilek Çınar'a teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi Bursa'da Nilüfer'de kuruldu şu anda seçim kurulu masası ve biz buradayız. Ee, Doğu Perinçek'e imza vermek isteyen tüm vatandaşlarımız Türkiye Cumhuriyeti Kimlik Kartı ile birlikte kayıtlı oldukları ilçe seçim kurullarının önündeki masalara gelerek e, Doğu Perinçek'in Cumhurbaşkanı adayı olması için burada imza verebilirler.
Çok teşekkür ederiz Ebru Taşdemir'e de e, Bursa'dan son durumu aktardı. Vatan Partisi Bursa İl Başkanı Dilek Çınar'la da bir röportaj yaptı. Şimdi e,